Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arıza kodu P0121, gaz kelebeği konum sensörü A, hız pedalı konum sensörü A performans sınırlama sorunu hakkında konuşacağız. Bu arıza kodu, aracınızın gaz kelebeği konum sensörü veya hız pedalı konum sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. Bu sensörler, aracınızın motoruna ne kadar hava ve yakıt gönderileceğini belirlemek için kullanılır. Bu sensörlerden biri arızalıysa, aracınızın performansı etkilenebilir ve hatta arızalanabilir. Bu videoda P0121 arıza kodunun ne anlama geldiğini, nedenlerini ve nasıl düzeltileceğini ele alacağız. Ayrıca bu arıza kodunu nasıl teşhis edebileceğinizi ve hangi adımları atmanız gerektiğini göstereceğiz. Bu videonun, aracınızda P0121 arıza kodu ile karşılaşırsanız size yardımcı olacağını umuyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak yeni videoları kaçırmayın. Teşekkürler. P0121 arıza kodu, gaz kelebeği konum sensörü A, hız pedalı konum sensörü A'da performans veya sınırlama sorunu olduğunu gösterir. Bu, aracınızın gaz pedalına basmanızla motorun devir sayısının artısı arasında bir uyumsuzluk olduğunu gösterir. Bu uyumsuzluk, aracınızın performansını etkileyebilir ve yakıt tüketimini artırabilir. Gaz kelebeği konum sensörü, gaz pedalının konumunu izleyen ve bu bilgiyi motor kontrol ünitesine, ECU, ileten bir sensördür. ECU, bu bilgiyi kullanarak yakıt enjektörlerine ve ateşleme sistemine ne kadar yakıt ve hava gönderileceğini belirler. Bu sorunu gidermek için öncelikle arıza kodunun nedenini belirlemek gerekir. Bunun için bir OBD tarayıcı kullanarak arıza kodunun ayrıntılı bilgilerine ulaşabilirsiniz. Arıza kodunun nedeni belirlendikten sonra, sorunu gidermek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Gaz kelebeği konum sensörünü ve hız pedalı konum sensörünü kontrol edin. Sensörlerin hasarlı veya kirli olup olmadığını kontrol edin. Gerekirse sensörleri temizleyin veya değiştirin. Gaz kelebeği gövdesini kontrol edin. Gaz kelebeği gövdesinin kirli veya tıkalı olup olmadığını kontrol edin. Gerekirse gaz kelebeği gövdesini temizleyin. Elektrik kablolarını kontrol edin. Sensörlere ve ECU'ya giden elektrik kablolarının hasarlı veya gevşek olup olmadığını kontrol edin. Gerekirse kabloları onarın veya değiştirin. ECU'yu kontrol edin. ECU'nun arızalı olup olmadığını kontrol edin. Gerekirse ECU'yu değiştirin. P0121 arıza kodu, aracınızın performansını etkileyebilecek ve yakıt tüketimini artırabilecek bir sorundur. Bu sorunu gidermek için arıza kodunun nedenini belirlemek ve gerekli adımları atmak gerekir.
P0121 arıza kodu, gaz kelebeği konum sensörü A veya hız pedalı konum sensörü A'da bir performans veya sınırlama sorunu olduğunu gösterir. Bu kodun olası nedenleri şunlardır: Gaz kelebeği konum sensörü arızası, sensörün kendisi arızalı olabilir. Hız pedalı konum sensörü arızası, sensörün kendisi arızalı olabilir. Gaz kelebeği bağlantı sorunları, gaz kelebeği bağlantıları gevşek veya hasarlı olabilir. Hız pedalı bağlantı sorunları, hız pedalı bağlantıları gevşek veya hasarlı olabilir. Elektrik kablosu sorunları, sensörlere giden elektrik kablolarında kopukluk veya kısa devre olabilir. Bilgisayar arızası, nadir durumlarda, arıza kodunun nedeni bilgisayar arızası olabilir. P0121 arıza kodunun yaygın belirtileri şunlardır: Motor gücü kaybı, araçta güç kaybı yaşanabilir. Rolanti sorunları, araç rolantide düzensiz çalışabilir veya stop edebilir. Titreme, araçta titreme veya sarsıntı olabilir. Yakıt tüketiminin artması, aracın yakıt tüketimi artabilir. Arıza lambasının yanması, gösterge panelinde arıza lambası yanabilir. P0121 arıza kodunun teşhisi için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Arıza kodlarının okunması, bir OBD tarayıcı kullanılarak arıza kodları okunmalıdır. Gaz kelebeği konum sensörü ve hız pedalı konum sensörünün kontrol edilmesi, sensörlerin direnç değerleri ve voltaj değerleri kontrol edilmelidir. Gaz kelebeği bağlantı ve hız pedalı bağlantıların kontrol edilmesi, bağlantıların gevşek veya hasarlı olup olmadığı kontrol edilmelidir. Elektrik kablolarının kontrol edilmesi, sensörlere giden elektrik kablolarında kopukluk veya kısa devre olup olmadığı kontrol edilmelidir. Bilgisayarın kontrol edilmesi, nadir durumlarda, bilgisayarın arızalı olup olmadığı kontrol edilmelidir. P0121 arıza kodunun onarımı için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Arızalı sensörün değiştirilmesi, arızalı gaz kelebeği konum sensörü veya hız pedalı konum sensörü değiştirilmelidir. Gaz kelebeği bağlantı ve hız pedalı bağlantıların onarılması, bağlantılar sıkılmalı veya değiştirilmelidir. Elektrik kablolarının onarılması, kopukluk veya kısa devre olan elektrik kabloları onarılmalıdır. Bilgisayarın onarılması veya değiştirilmesi, nadir durumlarda, bilgisayar onarılmalı veya değiştirilmelidir. P0121 arıza kodu, gaz kelebeği konum sensörü A veya hız pedalı konum sensörü A'da bir performans veya sınırlama sorunu olduğunu gösterir. Bu kodun nedenleri, belirtileri, teşhisi ve onarımı hakkında bilgi sahibi olmak, sorunun çözülmesi için önemlidir.